Az daha çek. İşte bu. Merhaba arkadaşlar, ben AnkaOyun'dan Mehmet Ali. Bugün DayZ videosu çekiyoruz. Ee, yanımda kimse yok. Yalnız kaldık. Ee, arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, kasmalardan dolayı özür dilerim. Ee, video olmazken altmış F P S alıyorum sabit. Ama e, videoya başladığımda e, otuz F P S'e düşüyorum. Hatta daha da düşüyor oluyor. Şu an yirmi beş F P S. Yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar normalde Eren gelecekti. Ama bilgisayarında olan sorunlardan dolayı gelemedi. Ee, bilgisayar e, kapanmaya başlıyordu. Ne başladı. Başlıyor demeyelim. Şimdi burada da item çıkmaz. Kürek çıksın. Kürek değil de. Bir hunting knife çıksın yeter. Arkadaşlar önceki videoda videoyu kapatmaya e, şey Fraps'ta e, F dokuz ayarlı kapatmak için kapatmak için tuşa bastım. Oyuna geri döndüğümde e, adam geldi ve araya girişimde motorla direkt taradı beni. E, ondan sonra e, yine devam edelim. Araya yolları diyeceğim de e, araya gideceğim şimdi. E, şeyden hayaletten az item alalım. yirmi sekiz Serverin e, iyi yönü e, insanlar öldüğünde para çıkı, yani çoğu serverde var zaten ama e, bir para bin lira veriyor. Şuradan çantamızı yapalım. Love meat, çiğ et. Devam devam devam. yedi ya da işte burger. İyiymiş. Şimdi şuradan bir adam gelse tarası da öldürsek. Çok güzel hayallerim var.
İnşallah. Ee, arkadaşlar şu an laptop'tan garip bir ses çıkmaya başladı. Bir dakika. Veya boşver, devam edelim. Video yansıyorsa da şey yaparız. Sesini kısarız. Bahsedilecekler yarın ertelenir noktalar. Evet arkadaşlar, şu an e, karşıda görmüş olduğunuz yer e, şey işte e, kuru kafa korsan korsan gemisi, e, direkt korsan diyorlar zaten. Korsan dediğinizde e, bilirler burayı. Buradan item alalım, direkt araya göçelim. Boş ver. Pahalı mı? O ucuz. Şimdi diğer chestpack. Aa, Coyote varmış. Heh. Coyote yüzlüktü. Boşu boşuna paramız gitti. C Z M dört. Bu da bir iki üç dört beş. bir iki üç dört beş. Bundan sonra diğer burada lazım olan bir iki üç. Mermi on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Neyse şu anda saydır. Kıyafet alsak mı ki? Alalım bir tane. Araç gereçleri. Benzin. Şundan bir tane. Bundan alsam mı ki? Alalım. Medik git, medik git. Evet. Çok az aldık ya. Dur. Alabiliyorsak bir yedek silah da alalım. Silahlar. Şimdi mermi, e, yan silah olarak P D V var, M P beş var. P D V, M P beş. P D V ile M P beş yok. M dokuz S D var, Desert Eagle var. Ne alsak? Bir şey almasak mı? Bomba alsam mı ki ya? Ama şimdi arada bir önüme falan atarım da boş yere ölürüm. Hiç gerek yok. Deezer mi alsak? Veya boş ver, yolda bulursak yaparız bir şeyler. Ne aldık biz? Kamuflaj aldık. Şunu at. Evet. Evet arkadaşlar, araya yolları başlıyor. Biraz hile mi oldu bu? Neyse ama. Ya öleceğiz zaten. Arkadaşlar şu an fazla abonemiz yok. Yani kanal yeni açıldı ama e, yine beraber oynamak isteyenler olursa e, kanalıma mesaj atabilirler. Yani kırmam. Oynarım.
Fazla ünlü bir değiliz. Hatta şu an YouTube'da, YouTube'da ee, bizi kimse tanımıyor. Ya tanıyanlar var iki üç tane de. Az işte iki üç bir dünyada yetmiş milyon kişi yaşıyor. <laughs> iki üç ne yani? Adı Ghost muydu lan? Evet, Ghost. Şimdi gideceğim araya. Tam giriyorum diye sevineceğim. Biri gelecek, sniper'ı kafamı sıkacak. Sonra bir söveceğim. Sövemeyeceğim. Sahur time çünkü. Hadi. Bir araç bulsam iyi ya. Çalıştırmaya tüm malzemelerim var da sıkıntı bulmak. Admin'den dilesek mi ki? Admin var mı? Yok. Devam. Yardır paşam, gözünü seveyim yardır. Araya gidelim de azıcık adam öldürelim. Adam öldürmek güzeldir. <clears throat> Devam, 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 devam. Şurada araba geçiyor sanırım. Yok. Hadi gidelim. Şurada bir adam olsaydı iyiydi ya. Neyse. Ne oldu la az önce öyle? Bir şey oldu mu? Şu an çok gereksiz bir şey yapıyorum. Değil mi? Evet. Kaç medik? Oha. <laughs> yirmi dört medik kit. Bu neymiş de bir tane engine. Yemek yirmi beş tane. Yetmez ya.
Şimdi şurada bir şey olur. Server kapanır. İyi söverim. Şu mağaza insan da dikkat olur uçak. Şurada bir yerde, nerede o? Şu tepe miydi? Orada bir yerde sniperlık yer var. Şimdi çıkarız. Azıcık adam keseriz. Tabii varsa. Dikkatli gidelim de adam olmasın. Evet, hadi başlayalım. Hadi başlayalım nedir lan? Kimse yok. Aha araba. Çökle. Koş. Niye bir M dört alalım da. Ne olur ne olmaz. Şuraya gelseler de bir arabaya tek alsak ne güzel olur. Çökelim. Şimdi biraz da bir adam var sanırım. Yok. Aha. Adam vardı, gördüm, vallahi gördüm. Ama nerede şu an? Aha. Şuradan çıkarken vurabilir miyim ki ya? Adamlar kayboldu şimdi. Buraya doğru gelseler vururum. Ya doğru bakarken birden mermi yiyormuşuz. Çok güzel troll olur lan.
Aha. Vurabilir miyim ki lan? Dur arkadan dolanalım da vuralım. Küfür yemeyiz inşallah. Diyelim kanka kusura bakma çok ortadaydın. Az daha çık. İşte bu. Adamın yeri de güzelmiş ha. Kimse. Aha. Dur dışarı çıksın da vuralım. Veya kuleye falan. Nereye gidiyor la? Dışarı veya kuleye çık. Nereye gidiyor la? Anons atalım. Evet. Bitirelim mi? Bitirmeyelim. Bitirelim ya. Evet arkadaşlar, ee, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda da adam öldüremedik. Yine, yine öldük. Yok, öldürdük aslında. Videonun adı Siftah olsun. Evet, Siftah olsun. Ee, işte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.